Test mi yaptın sen?
Nerede buldun onu?
Yerde. Gerçi tek çizgi ama var mı bir ihtimal? Babam oluyorum.
Vardı öyle bir ihtimal. Ama artık yok. Hamile değilim. Üzüldün mü?
Yani üzüldüm demeyelim de öyle görünce bir an heyecanlandım.
Üzüldün. Bebeğimizin olmasını istiyor musun?
İstemez olur muyum hayatım? Tabii ki istiyorum. Çok istiyorum. Ama benim istemem değil, senin istemen önemli. Ben hazır değilim dersen hazır olana kadar beklerim. Ya da hiç çocuk istemiyorum da diyebilirsin. O zaman da yapmayız, ne olacak? Ona da eyvallah. Biz mutlu olalım yeter.
İstiyorum.
Ben istiyorum diye mi yoksa sen de mi istiyorsun gerçekten?
Ben istiyorum. İkimiz de istiyoruz diye. Artık kötü şeyler yaşanmayacak. Biliyorum.
Yaşanmayacak.
Seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Çocuğumuz olsun istiyorum.
İstiyor musun? E gel o zaman.
Nereye?
E çocuğumuz olsun işte. Gel gel.
<laughs> Ferit.
Alo Muzo, ne haber? İyi ben de. Tahmin et bakalım ben neredeyim? Hayır bilemedin. Senin şu meşhur memleketindeyim. Vallahi çok haklıymışsın. Harikaymış buralar. Ben çok sevdim. Neyse tamam. Ben sana başka bir şey söyleyeceğim. Senin şu çocuklardan birini bana ayarlayabilir misin? Küçük bir işim var da. Sen sakın merak etme. Karşılığını misliyle alacaksın. Zengin olduk sayılır.
Pınar kızım neredesin? Niye dönmüyorsun yemeğe?
Anne midemi bozmuşum çok kötü.
İyi misin şimdi?
İyiyim iyiyim merak etme. Yatacağım zaten biraz. Bir şey soracağım. Siz arabayı niye Bahtiyar'ın oraya götürdünüz? Duydum sizi.
Pınar, karışma kızım artık bu işe, tamam mı? Karışma.
Anne adama bizim arabayla çarpmadın değil mi?
Hayır, bizim arabayla çarpmadım. Hadi git yat.
İyi geceler.
Hmm. Aa, çok yedim ya.
Ay ama çok güzeldi. Ay bir tane daha yesem mi? Yok yemeyeceğim, yemeyeceğim.
Tamam. <laughs> Böyle güzel oldu kız. Ha? Eski günlerdeki gibi. Ha? Ha? Ha?
Ya Sinan kızın yanında ne diyorsun?
Ha bir dakika, siz bensiz kaçamak yapıyordunuz yani böyle.
Ne var ya? Sen mi vardın kız o zaman? Annen ilk geldiği zamanla böyle konağın yemeklerine alışamadı, tamam mı? Böyle dışarıdan yemekler yiyelim diye ne taklalar atıyor. Çantanın içinde lahmacun, dürüm ne varsa gizli gizli içeri sokuyor. Sonra Azade Sultan bir çeki düzen verdi. Mum gibi oldu. <laughs>
Ay hiç de bile.
İlk de bile.
Ben korkmuyorum ki senin annenden. Ben sen üzülme diye.
Ama
Anne?
Ne yiyorsunuz?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey. O hiçbir şeyden bana da var mı? O da mis gibi kokmuş. Aşağıda da karnımı doyuramadım.
Var anne.
Hadi o zaman otur.
doymam diye ben bir tane daha söylemiştim.
Ver ver. Soğanlı mı?
Babaanne bak turşu da var burada.
Al anneciğim turşular burada.
Ayran içersin değil mi anne?
İçerim içerim.
Pipet yok mu?
Mis gibi koktu.
Al anne.
Çok güzel.
Annem için bu konakta olmak hiç kolay bir şey değil. O yüzden yaptığın esprilerle ortamı germe.
Nesi zor anlamadım. Annen halinden gayet memnun görünüyor.
Senin o masada yaptığın kaynana muhabbeti neydi ya? Bana bir anlatsana onu. Hiç komik de değil. Kadını rencide ediyorsun, farkında değilsin.
Annenle ne alakası var ya? Ben onu Azade için söyledim.
Ya anlamıyorsun değil mi sen hiç? Hı? Hiç anlamıyorsun yani. Benim o masada ne hissettiğimi, annemin ne hissettiğini hiç anlamıyorsun ya. Sen sadece dalganı geçiyorsun anne.
Yaman bence şu an biraz hassassın. O yüzden böyle konuşuyorsun. Anlıyorum anneni korumaya çalışıyorsun da annenin korumaya ihtiyacı yok. İnan bana yok.
Bu mu yani? Hı? Sen bu konuşmadan bunu mu anladın?
Çok yorgunum ben. Uyuyacağım. Sonra konuşacağım.
Şey uyuyor muydun ya? Kusura bakma böyle biraz zamansız aradım.
Yok, yatmadım daha. İyi misin sen?
Vallahi bilmiyorum ki Betül iyi miyim? Bilmiyorum.
Annen gelmiş, konaktaymış. Bu yüzden mi?
Yaşıyormuş. Böyle bir tuhaf oldum ya. Ellerim de ona benziyormuş öyle dedi.
İkincisi de zor bir durum tabii. O da bilmediği bir yerde. Karşısında Azade Hanım. Sana bile nasıl davranacağını bilmiyordur ki.
Bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum böyle bir şey garip oldum ya. Darmadağın oldum yani.
Yaman, umarım o konakta sen de annen de mutlu olursunuz.
İki kadın da babanı sevmiş. Babam birini tercih edip ikisini de mutsuz etmiş. Şimdi onlar birbirine her baktığında bunu hatırlayacaklar. Biri terk edilen, diğeri tercih edilen kadın. Benim sana bunları söylemem de hayatın bana bir cilvesi herhalde.
Betül.
Yaman, ne olur bir şey söyleme.
Tamam. Tamam.
Kalp Yarası A T V'de.